Sen bana neleri öğrettin biliyor musun? Acısı duyulmayan aşkın aşk zannedilen aşk olduğunu. Kendime bile başkalaşacak kadar aşklaşabileceğimi. Kendimden başka kaybedecek hiçbir şeyim kalmadığında, aslında her gidenin biraz beni götürdüğünü, biraz kendini bıraktığını ve bu yüzden azalarak çoğaldığımı. Aşkın uzaktan bakınca seçilmediğini, yaklaşınca geçilmediğini, aşk sancısının çatlattığı dudakları hiçbir rujun örtemediğini, başkasına ait sandığın yollarda ona ait izler ararken, kendi ayak izlerine rastlamanın aklı başa değil, kalbe toplamak olduğunu ve bu uğurda sensizlikten ölmemek için sensizliğe tutunmayı. Ama en çok insanın Tanrı'nın kendisine bahşettiği mükemmelliği bozmayacak kadar mükemmel olmadığını öğrettin.